Hepinize merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız canlarım? Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl kreatör olunur, kreatör olma özelliklerinden konuşacağım, bahsedeceğim ve sizlere söyleyeceğim özelliklerini. Evet arkadaşlar, kreatör olmak için 5000 aboneniz olması lazım. Birinci kreatör olma kuralı. 5000 aboneye varmanız lazım. Ama Miyako 5000 abone olmadan kreatör oldu. Nasıl oldu bilmiyorum. Ama yani bize öyle bir şey yaparlar mı bilmiyorum. Neyse. Bir de ikinci şartımız arkadaşlar. Ayda 10.000 izlenmeniz olması lazım. Yani 10.000 kişi sizi izlemesi lazım. Ben kreatör olamayacağım. Yani bayağı bir zaman gerekecek gibi duruyor. 2 yıl falan gerekir. Benim abonem de az, izlenme sayım da az. Neyse. Sonra üçüncü, 13 yaş üstü olması gerekiyor arkadaşlar. Bu çok önemli değil sanırım. Yani bir tane yaş da uydurup şey yapabilirsiniz. Yani 13 yaşında değilsiniz diye korkmanıza gerek yok. Yani arkadaşlar, ben bu videoyu kreatör olma aşamasında olanlar için diyorum. Yani 5000 abone olup da şey olanlar için söylüyorum. Diğer şartımız arkadaşlar, PKXD'yi kötülemeyin. PKXD'yi kötülemeyin derken ne bileyim, bu eşya PKXD'ye nasıl götürür? Uy, böyle bir eşya olmaz olsun ve benzeri cümleler kullanmayın. Diğer şartımız arkadaşlar, 15 günde bir videonuzun olması lazım. Yani 15 günde bir tane, en az bir tane video çekmeniz lazım. 15 gündür video atmamazlık yapmayın. Diğer şeyimiz ise arkadaşlar, bug videoları çekmeyin arkadaşlar. Bug videoları zaten çekmemeniz lazım. Mesela benim oyunum olsaydı PKX'de, yani benim oyunumun hilelerini ben neden göstermelerine izin vereyim ki yani? Öyle yani, bence Ben de admin gibi düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, ve bir tane daha şartımız var. Video çalıntısı olmaması lazım. Yani ne bileyim, şey yapmayın böyle. Mesela diyelim ki ne olsun? İnsanların videolarını çalmayın. Mesela ne bileyim, örnek vermeye çalışıyorum da aklıma gelmiyor. İşte video çalmayın. Ve uygunsuz yan başlık olmaması lazım. Mesela arka planınızdaki yazı ile yani video ile yani yazın başlık aynı olmasın. Yani uygunsuz olmasın. Bir de şey arkadaşlar, isminizi videolarda söylemeniz lazım. Çoğu kişi de oluyor. İsmini söylemiyor. İsminizi kesinlikle söylemeniz lazım. Yoksa kreatör olamazsınız. Yani yalan söylemeyin, yalandan yere. Onlar sizin isminizi falan bilir yani bir şekilde. Yani yalan söylemeyin. Mesela diyelim ki ismin Elif. Sen ismine gidiyorsun. İsmine gidiyorsun Ecem ya da ismine gidiyorsun Esma diyorsun. İsmin Elif, gidip ismine Esma diyorsun. İşte o zaman kreatör olamazsın. Bir tane arkadaşımız ismini videolarda kullanmadığı için kreatör olmamış, 9000 abone ve PKX'yi bıraktı sanırım. Bilmiyorum, o bir 5 aydır video atmıyor. Neyse, bir de arkadaşlar şey yapmayın yani. Arkadaşlar. Neyse, ben şuradan devam edeyim. Şey olmasın. İşte tekrar söyleyeyim. İzlemelerinizin yüksek olması lazım. Yani örnek veriyorum 1000 veya 2000 falan ya da daha üstü olması lazım. Mesela gitti videon 200, 200, 300 izlendi. O zaman sen kreatör olamazsın yani.
Yani ve arkadaşlar abone satın alınmaması lazım. Yani emek vermeniz lazım. Abone değil, kendiniz emek vermeniz lazım arkadaşlar. Öyle. Kendiniz emek vermezseniz kreatör olamazsınız. Bu arada arkadaşlar bazıları video yani ne bileyim sadece 5000 abone olunca kreatör olduklarını biliyor. Ama maalesef ki öyle değil. Şartları az önce söyledim. Hepsini. Birkaç tane daha vardır da belki şu an aklımda yok. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.